Federasyonu savunuyoruz Bağımsızlık Yolu olarak. O yüzden federasyonla ilgili görüşmelerin yapılmasını da olumlu buluruz. Ama gerçekten gerçek bir federasyonu ancak halkların, emekçilerin mücadelesiyle halkların kurabileceğini, kimsenin bizim için, yani NATO'ya girmek için yapılan bir Avrupa Birliği pazarlığından çıkacak olan bir federasyondan emekçilere fayda beklemiyoruz. Kalıcı bir sonuç da beklemiyoruz. Çünkü bunlar ciddi anlamda hayatın emekçiler için kolaylaşması, güzelleşmesi için değil, şirketlerin, devletlerin karları ve çıkarlarını maksimize etmek için atılan adımlar. Bunlardan bize fayda çıkaracak olan yönlerin üstüne gitmekte bir sakınca yok ama tüm beklentimizi onların kapalı kapılar ardında yapacakları pazarlıkların sonuçlarına havale etmemizin sonuçlarını da gördük. Crans Montana'da da gördük. Ondan önce Annan Planı sürecinde de gördük. Halkların özne olmadığı hiçbir çözüm hem hayata geçemez hem de hayata geçse de yaşayamaz. O yüzden bizim aman böyle oluyor deyip umutlanmak yerine sahaya inip müdahil olmamız lazım. Kendi hayatımızı maç seyreder gibi seyretmememiz lazım. NATO ile ilgili bir şey söyleyeyim. NATO bir savaş örgütüdür. Bu savaş örgütünün dünyanın dört bir köşesinde akıttığı kanların, yaktığı canların haddi hesabı yoktur. Kadınların kanına girmiştir, çocukların kanına girmiştir, azınlıkların kanına girmiştir. Devletlerin egemenliğine, halkların iradesine müdahale etmiştir. NATO bir savaş örgütüdür. NATO'nun feshedilmesi gerekir, lağvedilmesi gerekir, yok edilmesi gerekir. NATO gibi bir savaş örgütüne bir devletin girmesi için ortaya konan bir şart üzerinden oluşacak olan bir barışın biz emekçilere bir yarar sağlayacağı gibi bir yanılsama içerisinde değiliz. Yani bir savaş örgütü hiçbir zaman kendi başına oluşmaz. Karşısındaki bir savaş örgütüne karşı oluşur. NATO aslında NATO içi ülkeler arası bir barış olabilir. Ama NATO dışı ülkelere karşı bir savaş aracıdır aynı zamanda. Bu da dünya savaşı demek. Başka bir anlamı yok. Askeri paktlar askeri savaşlara götürür. O yüzden biz NATO'nun lağvedilmesi, yok edilmesi gerektiğini de söylüyoruz aynı zamanda. Çünkü burada aynı zamanda bir İran, Rusya, Çin, Avrupa Birliği arada böyle bir şekil idare ediyor, sıyrılıyor falan, hatta pazarlıkların unsuru oluyor. Ama ticari anlamda Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında da çok ciddi gerilimlerin söz konusu olduğunu da biliyoruz. Henüz daha sıcak bir noktaya dönmemiş mesela Rusya ile Amerika arasında olduğu gibi. Ama bu dönmeyeceği anlamına da gelmiyor. O yüzden bunlar çok tehlikeli işler. Zaten kendi başına yeterince tehlikeli. Bunların üstüne barış inşa etmeye çalışmaksa kumun üstüne ev yapmaya çalışmak gibi geliyor bana.